Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Lütfen admin artık bug'ları düzeltsin. Biliyorsunuz ki e, birkaç ay bir birkaç ay önce hani yanlışlıkla bir sürü kişi kreatör olmuştu. Yani isim vermeyeyim. E, bu kadar çok kişi var ki isim vermeyeyim yani. Ne isim de vermem normalde, neyse. İşte hani o hani işte Luluka paketi, hani Patatos'un paketi, V B paketler var ya. Onlar onları bedava verdi ve mağazayı swap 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 swap, swap soğana çevirdi mağazayı. Gerçekten yani o zaman bizi de birkaç hafta kreatör yapın. Herkese birkaç hafta hafta kreatör yapın. Onların paketleri gitti mi? Hayır. Elmasları, altınları gitti mi? Hayır. E biz niye niye birkaç aboneli kanallar bir sürü hak etmeyen kişiler kreatör oluyor? Ve nasıl desem, ve insan hani derim ki hesabı çalındığı zaman ilk önce o kadar çok bug var ki insan hesabı çalındığı zaman bug zannediyor ve umursamıyor. Ve admin, lütfen şuraya bir bakar mısın? Hani yeter artık, yani sesimi duymaya çalışıyorum. Lütfen sesimi duyuramıyorum. Gerçekten artık sesi duyurun. Lütfen bunu gördüğü zaman video video etiket videoyu paylaşın, benim dediklerimi söyleyin. Gerçekten bu ne yani? Bu hesap İngilizce İngilizce olmuş. Benim o kadar emek verdiğim, para yatırdım, hesabım gitmiş. Yani tekrar hesap açsam hevesim kaçacak. Bir daha oyun oynamak istemiyorum. Ya bu ne yani? Gerçekten birkaç ben bayağı bir beklemiştim. Olmadı gerçekten. Ben hesabımın şifresi ve Gmail'i birlikte girmiştim gerçekten. Artık dayanamıyorum. Yani hesabımı bana geri verin. Lütfen. Lütfen arkadaşlar sesimizi duyuralım. Lütfen admin bu bug'ları, kreatörlerin elmas alt, hak etmeyen kreatörlerin kreatörlükten attınız ama elmas altın, mücevher, elmas altınları, kıyafetleri, paketleri yani gitmedi bunlar. Ve ben buraya hesabıma şifremi benim benim kılıfımın altında Gmail'im var ve ona bakarak yazdım. Bir harfine bile çok önem verdim. Yani gerçekten artık dayanamıyorum. Lütfen sesimizi duyalım. Yeter artık. Yani admin kreatör olmadığım için beni umursamıyor.
Gerçekten artık dayanamıyorum. Video almamak, ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Gidecek geleceksiniz şimdi yorumları pick me falan filan diyeceksiniz. Ama ben pick me değilim. Pick me derseniz deyin, ben pick me değilim ama. Ya bu nasıl bir şey ya? Gerçekten destek destek yeri nerede arkadaşlar? Lütfen ben ben yani bana yardım edin. Yani kreatör olmadığım için beni önemsemiyorlar. Yani Roxy'ye, admin gibi yöneticilere de yazamıyorum. Lütfen arkadaşlar yardım edin. Sesimizi duyuralım. Lütfen. Artık gerçekten dayanamıyorum. Gına geldi. O zaman hoşça kalın.